Yok. Bu yarışın için hazırlanıyordum aslında. Ee, bunu Bu süreçte e, ülkemizde ne yazık ki bu branşın e, gelişmemesi ya da yapılmıyor olması birazcık aslında e, kafamda soru işareti bırakan yerlerden biriydi. Bununla ilgili de federasyonumuzda kontağa geçtim. E, değerli Federasyon Başkanımız Özlem Makturhanak ve diğer tüm ekip e, yönü diğer kurullar böyle bir projenin ülkemizde açık deniz e, sporuyla belkancı branşlarının gelişimi için bir ön ayak olabileceğine inandık ve beraberinde bu projeyi yerleştirdik, gerçekleştirdik. Türkiye tur rekoru aslında baktığınızda yani bu kadar çok denizi gezdim ama hala ülkemizin deniz kıyılarını yani karasularını bu kadar iyi tanıma imkanım olmamıştı. Birazcık en başta aslında bunun altında yatan sebep bu. Yani o kadar yurt dışında bu bir çok birçok denize, farklı denize giriyorsunuz. Oralarda seyir yapma imkanı buluyorsunuz ama kendi ülkenizi, ülkenizi tanımıyorsunuz. Kendime sorduğum birinci soru buydu. İkinci bu konuda neden daha ileri gitmek istiyoruz dersek yani çünkü bu dünya ülkeleri arasında bu katılmayı planladığım yarışta şu ana kadar gerçekleşmiş 16 dünya ülkesi var. Neden o yedincisi ülkemiz olmasın? Karadeniz hiç beklemediğim kadar Yunuslarıyla dolu, masmavi denizleriyle aslında hiç beklemediğimiz bir deniz ve yemyeşil bir kıyı sahili sürerken. Daha sonra Ege, adalar, güzel keyifli bir havanın içine giriyorsunuz. Doku çok farklı peşinden Akdeniz. Akdeniz ben bu kadar tanımıyordum ve bu kadar da zorlu olduğunu bilmiyordum. E, Rodos, e, Kos, e, Datça Burnu, Kinidos gibi e, geçişler her seferinde hava durumunda beklemediğiniz sürprizler yaratıyor. Gerçekten çok zor bir parkurmuş. Hatta bu dört deniz arasında geçen soru sordular. Hangi en zor diye ben Akdeniz'i seçtim. E, fakat e, 1500 deniz Mili tek fark ettiğim şey şu çok yalnızdım. Yani hiçbir yelkenli yok. Neden bu denizlerimizi <laughs>